Merhabalar, bugün e, Wroclaw kentinde Polonya'da e, bulunmaktayız. Odra Nehri kıyılarında bir yerdeyiz. Odra Nehri bu bölgenin en önemli nehirlerinden bir tanesi. Bu bölge oldukça önemli. Doğu Avrupa ile Batı Avrupa'nın buluştuğu yer ya da Orta Avrupa'nın buluştuğu yer. Alman sınırına ve e, Çek Cumhuriyeti'ne oldukça yakın. Bu bölgenin en önemli nehirlerinden e, birisi Odra Nehri ve Odra Nehri içinde binlerce canlı barındırıyor. Aynı zamanda e, taşımacılıkta da önemli bir yer ediyor. E, Odra Nehri'nde Come please. Odra Nehri'nde biliyorsunuz ki e, evet e, Aydın'da da, daha doğrusu Ege bölgesinde Türkiye'de dört önemli ırmak var. Bakırçay, Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz diye. E, acaba e, Küçük Menderes işte Afyon'da doğup e, Deniz Havzası'na geçiyor. Orta e, e, Büyük, Men, Büyük Menderes Havzası diyorlar. Oradan da Aydın'dan e, Söke'de Dilek Yarımadası'ndan e, Dilek Yarımadası Deltası'ndan nereye dökülüyor? Ege Denizi'ne dökülüyor. Acaba Aydın'da e, Menderes Nehri kirlenirken ya da İzmir'de sanayi bölgesinde e, yetkililer hiç böyle orada yaşayan, o büyük nehirde yaşayan e, balıkları, e, canlıları sergileyecek böyle büyük devasa akvaryum yapmayı düşünmüşler midir? E, işte e, burada bu bölgenin sakinleri çok da bu bölgeyi ziyaret ediyorlar ve kendi e, kentler içerisinde geçen e, ırmakta yaşayan canlıları tek tek bu akvaryum içerisinde görüyorlar ve devasa bir yatırım, bir doğa bilinci ve bulundukları yerde o nehrin içerisinde hangi tür canlıların yaşadığını temaşa ediyorlar. Vizyon sahibi olmak budur. Her yere kendi resmini, kendi kendi resmini asmak, kendi adını koymak değildir. İşte burada e, devasa balıkları görüyorsunuz. Odra Nehri'nin balıkları bunlar. Menderes Nehri'nde de hangi balıklar yaşamıştır, yaşamaktadır veya hangi e, canlılar risk altındadır kirlenmekten ya da e, su kirliliğinden dolayı. Lütfen şöyle gelin devam edin. E, İşte burada e, e, devasa balıkları görüyorsunuz. Öbür tarafta ise biraz daha acele edelim. Aslında bu e, akvaryum çok büyük bir akvaryum. E, sadece Odra Nehri e, nehrinde yaşayan canlılara ayrılmış bir akvaryum. Şurada biraz daha e, işte geliyorlar, görüyorlar Odra Nehri'nde. E, hatta e, Polonyalılar biraz daha şikayet ediyorlar. Biz bu balıkları yemiyoruz artık deyip, çünkü kirlilik var diye. E, bizde acaba hangi canlılar yok olmuştu onlar biz balıkları yemiyoruz diye şikayet ederken bizde ise artık Menderes Nehri'nden balık tutulmuyor desek yeridir.
İşte Odra Nehri'nin tatlı su balıkları. Devasa. Hepsi neşe içerisinde yüzüyorlar. Vizyon sahibi olmak budur. Evet, e, siyasi rekabet dayanarak seçim kazanmak vizyon sahibi değil, değildir. İnsanları kamplaştırarak oy toplamak vizyon sahibi olmak demek değildir. Vizyon sahibi olmak, doğaya sahip çıkmak, aynı zamanda çevresinde coğrafyası haberi ver, haber olmaktır. Aydın'a gelen öğrencinin kaçta kaç acaba e, Büyük Menderes Havzası'nda bulunduğunu biliyorlar acaba? Kaçta kaç acaba Büyük Menderes bir e, e, görmüştür? Kaçta kaç acaba Dilek Yarımadası Deltası'nı ziyaret etmiştir? Sizin takdirlerinizi bırakıyoruz. Hoşça kalın.
Chicken. Chicken anne.